HADİSLERİN IŞIĞINDA.
Değerli dinleyiciler, Allah Resulü şöyle buyuruyor. Şüphesiz Allah sizin suretlerinize, dış görünüşünüze ve mallarınıza değil, kalplerinize ve işlerinize bakar. Bilindiği üzere insanın maddi ve manevi olmak üzere iki yönü vardır. Maddi yön hadisimizde suret olarak ifade edilmiştir. Suret sözlükte görünüş, biçim, şekil, kıyafet, yüz, maddi varlık, beden gibi anlamlar taşır. Burada kastedilen dış görünüş, beden, yüz demek olabilir. Boylu poslu, güçlü kuvvetli, alımlı bir dış görünüşe sahip olmak şüphesiz bir artı değerdir. Bu tip kimseler ilk nazarda insanlar arasında daha kolay kabul görürler, varlıkları daha çabuk ve daha etkili bir biçimde hissedilir. Ama acaba sadece bunlar yeterli midir? Bütün bu arzu edilen dış güzelliklere sahip olan, fakat aynı zamanda kendini beğenmiş, kibirli, hilekar, bencil, yalancı birini düşünelim. O kimsenin maddi görünüşü kendisine sadece kısa bir süre avantaj sağlar, sonrasında güveni kaybeder. Bu duruma uygun bir güzel söz de vardır. Şöyle denir: İnsanlar dış görünüşlerine ve kıyafetlerine göre karşılanırlar, bilgi ve kültürlerine göre uğurlanırlar. Hadisimizdeki suret kavramı içine makam, mevki, sosyal statü gibi unsurlar da ilave edilebilir. Yani Allah katında değerli olmak sadece yüksek makamlarda bulunmak ve insanlar arasında saygın olmakla sağlanamaz. Hadise dönecek olursak, Allah'ın bizim maddi görünüşümüze, suretimize bakmayacağı, yani insanı dış görünüşüne göre değerlendirmeyeceği ifade ediliyor. Fakat kalplerimize ve işlerimize bakacağı belirtiliyor. Bir daha hatırlayalım. Şüphesiz Allah sizin suretlerinize, dış görünüşünüze ve mallarınıza değil, kalplerinize ve işlerinize bakar.
Sayın dinleyiciler, burada kalpten kasıt insanın manevi yönünün merkezi ve ruhudur. Bu kavramın vücuttaki maddi kalple doğrudan ilgisi yoktur. Her organın bir yaratılış amacı vardır. Kalbin yaratılış amacı Allah'ın iman ve sevgisine mekan olmaktır. Orada hem iman hem de kötü duygular birlikte bulunamaz. İşte Allah'ın kalbe bakması demek, kalbimizin başka ilgi ve kirlerden arınması ve sadece Allah sevgisi ve güzelliklerle, iyi ahlak tohumlarıyla dolu olmasını istemesi demektir. Bir ayette şöyle buyrulur. Kıyamet gününde ne mal ne de çoluk çocuk bir fayda vermeyecektir. Ancak kalbi selimle gelenler kurtuluşa ereceklerdir. Peki kalbi selim ne demekti? Selim kalp, sağlıklı, samimi, kin, nefret, kıskançlıklar arınmış, sevgi dolu kalp demektir. Aksi durumda olanlar için Kur'an'da kalplerinde hastalık olanlar ifadesi yer alır. Buradaki hastalık, inançsızlık ve her türlü kötü duygular demektir. Az önceki ayet, Bağdatlı Ruhi adlı şairimizin dilinde şöyle şiirleşmişti. Sanma ey hace ki senden zer-ü sim isterler, yevme la yenfeuda kalbi selim isterler. Yani ey arkadaş, senden kıyamet gününde altın, gümüş gibi maddi şeyler değil, kalbi selim istenecektir. Değerli dinleyiciler, İnsan varlığında kalbin, gönlün yeri büyüktür. Yeryüzünde Kabe'nin Müslümanlarca değeri ne ise, insan bünyesinde kalbin yeri odur. Sayın dinleyiciler, hadisimizde Allah'ın baktığı, yani değer verdiği ikinci unsur ameller, işler, fiillerdir. İş, amel, fiil, eylem, aktivite, etkinlik hayatın temel dayanaklarından biridir. İslam dini bunlara çok önem verir. Kur'an'da defalarca iman ve ameli salih birlikte geçer. İman edip iyi işler yapanlar övülür. Pasiflik, tembellik, durgunluk tabiata aykırı bir şeydir. Kur'an-ı Kerim'de Rahman suresinde O, yani Allah her gün, her an bir iştedir buyrulur. Onun en mükemmel eseri olan insana düşen de dinamik ve aktif olmaktır. İman sahibi olmak, kalbi temiz olmak iyi bir şeydir ama yeterli değildir. Aynı zamanda yararlı işler de yapmak gerekir.
Ameli salih, iyi ve yararlı iş kavramının bir sınırı yoktur. Çöpçülük, ayakkabı tamirciliği, tarımla uğraşmak, eğitim, öğretim hizmetinde bulunmak, esnaflık, tüccarlık, yöneticilik, teknik hizmetler, işte bunların hepsi iştir. İyi niyetle, hilesiz, sağlıklı, toplum yararı gözetilerek yapılırsa, hepsi de Kur'an'ın övdüğü ameli salih, iyi ve yararlı iş sınıfına girerler. Çöpçü işini hakir görmemeli, en iyi şekilde ve ibadet şevkiyle temizliğini yapmalı. Eğitimci, esnaf, tüccar, memur, marangoz, yani her iş erbabı aynı duygularla işini görürse hem kendi zevk alır, hem insanları hoşnut eder, hem de Allah katında değer kazanmış olur. Tembellik, pasiflik, eli kolu bağlı oturmak, İslam'ın ve Allah'ın asla hoş görmediği niteliklerdir. Mehmet Akif bu olumsuzluklara sahip olanlara şöyle seslenir. Ey dipdiri meyyit, iki el bir baş içindir. Davransana, eller de senin, baş da senindir.
Açıklamaları için dokuz Eylül Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sayın Mehmet Demirci'ye teşekkür ederiz. Şimdi